Emine! Emine! Kornaya basıyorum, Emine diye bağırıyorum. Ahmetler, Mehmetler hepsi baktı, bir sen bakmadın ha.
Dalmışım, kusura bakma.
İyi. Sen daha gitmedin mi annenin elini öpmeye? Bravo. Aferin sana. Ha arkadaş, ya yemek de yemiyorsun. Şu göz altlarına bak, çökük çökük olmuş. İyice bittin ha. Sen yemek fabrikasında çalışıyorsun. İki müşteriye bir tane kendine. Çok basit.
Tamam, başlama yine Allah aşkına.
İyi tamam. Hayırdır? Sen niye çağırdın beni?
Abimi bulmanın bir yolu yok mu? Madem bir abim var, belki sen biliyorsundur diye.
Aslında bir yolu var. Yani geçen gün sana bunu söylemeye gelmiştim ama biraz halin tavrın kötü olduğu için vazgeçtim. Sırp makamlarına bir dilekçe yazabilirsin.
Bu kadar basitse sen yazsaydın.
Kızım ben sizin amcanızın oğlu muyum? Ben kan bağım yok. Senin yapman lazım bu işleri.
Tamam, hemen yazarım, çok sağ ol.
Rica ederim. Hadi gel seni annene götür.
Yok, ben giderim sonra.
Sen gidersin. Geçen de gidecektin, gitmedin. Ya bak, sen bu haldeysen o kadın kim bilir ne haldedir. Kadının kalbine falan inmesinden korkuyorum ya.
Allah korusun.
Allah korusun korusun da sen önce yapman gerekeni yap, ondan sonra Allah'a havale et. Beni de günaha sokuyorsun durup dururken ya.
Niye ki?
Bu bilgileri sana veren benim. Annenle aranın bozulmasına sebep olan da benim. Yani seni bilmem de ben geceleri uyuyamam bu şartlarda yani.
Haklısın.
Haklıyım tabii. Genelde haklıyımdır ben.
Biliyor musun? Sen çok iyi bir adamsın be Onbeşli. İyi ki çıktın karşıma.
Eyvallah. İnşallah bu tarzda şarkılar söylemeye devam edersin.
Anlamadım.
Anlarsın. Hadi gidelim. Hadi. Sana güle güle.
Yok. Ben vazgeçtim, girmeyeceğim eve.
Hayda. Kızım ben bir buçuk saattir kime dil döküyorum ya?
Ya, çarptım kapıyı çıktım. E, günlerdir arıyor açmıyorum da. Ne diyeceğim anneme?
Anacığım ben bir hayvanlık ettim. Sen bir büyüklük yap, beni affet diyeceksin.
Ya ters bir laf ederse?
Eder, edecek. Anneler ters laf da eder, surat da asar. Evlatların görevi onun gönlünü almaktır. Git kadının elini öp, gönlünü al. Hadi bakayım.
Of, hepsi senin yüzünden.
Arkadaşım sen beş dakika önce bana teşekkür etmedin mi? Beş dakika oldu ya. Çok iyi bir insansın demedin mi sen bana?
Ben hiç iyi değilim. Ya, ne diyeceğim bilmiyorum. Ya biz en iyisi gidelim hadi.
Sen iyi değilsin. Ya buradan tıpış tıpış gidersin ya da ben seni çeke çeke götürürüm.
Tamam, önce bir düşüneyim ne diyeceğimi.
Düşünme. Gelişine vur. Hadi.
Elimi bırak bari, annem yanlış anlayacak.
Kızım kaçmayacaksan bırakırım. Ben de müptelası değilim bunun.
Tamam.
Kızım Emine.
Annem.
Canım. Annem çok özledim. Oğlum buyur gel sen de. Bana kızımı getirdin. Gel bir çayımı iç.
Siz biraz hasret giderim. Ben sonra gelirim teyzeciğim.
Yavrum. Annem gel.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.